İstanbul Haziran'da bir kütüphaneye daha kavuştu sevgili izleyicilerimiz. Fatih Merkez Kütüphanesi kısa sürede kentin önde gelen kütüphaneleri arasına girdi. Bu haberle devam edelim.
Konum olarak da güzel, metroya çok yakın. O yüzden burayı tercih ediyorum. Yemek imkanı sağlıyorlar. Ben buraya geldiğim zaman sadece metroya binip geliyorum. Başka herhangi bir şeye para vermemiş oluyorum.
E, kitaplarının çok fazla olması gerçekten çok güzel. Göründü, çok sevmiştim.
Binlerce kitap, ücretsiz internet, bilgisayar, fotokopi imkanı ve ikramlar. Burası Fatih Belediyesi Merkez Kütüphanesi.
Fatih'te belediyemize ait bir kütüphane yok. Bir yerimizi kütüphane yaptık. Bir yaptık, iki yaptık, üç yaptık. Şu anda on iki kütüphanemiz var. Eylül ayı ziyaretçi sayısı şu anda bu rakamın altını çizerek veriyorum. yüz on bir bin altı yüz on öğrenci Eylül ayında kütüphanelerimize giriş çıkış yaptı. Sadece merkez kütüphanemizin giriş sayısı elli bir bin.
Birçok kütüphaneye gittim, gezdim, gördüm. Ama en kapsamlı kütüphane burasıydı.
Fatih Belediyesi bize çok iyi imkanlar sağlıyor. Çorba veriyor, çay veriyor. Diğer belediyelerde böyle bir şey söz konusu olmuyor. Bu yüzden biz de buraya geliyoruz.
yediden yetmişe ziyaretçisi var. Sadece Fatihlilerin değil, tüm İstanbulluların hizmetinde.
Herkes ders çalışıyor. İçeride sadece bizim gibi öğrenciler yok. İşte avukat olsun, doktor olsun, böyle insanlar da var. Onları görünce daha çok motivasyon ve çalışma isteği artıyor.
Yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte kütüphanelere olan ilgi de arttı. Onlardan birisi de raflarında kırk bin kitap bulunan Fatih Belediyesi Merkez Kütüphanesi. Kütüphane üye sayısıyla Türkiye'deki birçok ilçenin nüfusunu geride bırakıyor.
yirmi beş bini geçen kütüphaneye üye gencimiz var.
Ziyaretçiler kitap okuyor, araştırma yapıyor. Öğrenciler ders çalışıyor.
Çıt çıkmayan kütüphanede sadece kitap sayfalarının sesi duyuluyor. yirmi dört saat açık olan kütüphane üç bin metrekarelik alanıyla aynı anda dört yüz kişiye hizmet verebiliyor.
Öğrenci ve kitap severler isterlerse ödünç kitap alabiliyor. Çay, kahve, çorba ve sürpriz ikramlar ücretsiz sunuluyor.
Benim için kütüphaneler bir de bir fırsat eşitliği projesi. Gençler belki hepsi evlerinde bulunan, bulmadıkları imkanları burada buluyorlar.